Evet dostlarım, bugün F T T'de, F T X'te güzel haberlerim var. Luna tarafında çok güzel haberlerim var. Bunu birkaç kez daha söylemiştim. Tekrarlıyorum. Burada kritik bir olay var. Öncelikle F T X ile başlamak istiyorum dostlarım. Şimdi öncelikle F T X'in biliyorsunuz bir olayı var. Müşterilere para dağıtacak. Bu paranın dağıtılıp dağıtılmayacağı kesin değil. Ama Circle'dan sonra bir varlık yönetim şirketi, yani emeklilik fonu, bir tane işte şirket yirmi yedi milyon dolar değerinde bakın müşteri alacaklarını satın alıyor. Bu ne demek? Şimdi F T X'te mesela iki milyon dolarınız kaldı. Diyor ki bana iki yüz bin dolara sat. Bu şu anlama geliyor. Birileri F T X'in açılacağını biliyor arkadaşlar. Kimse gidip de durduk yere böyle batmış varlıkları satın almaz. Burada bu anlamı çıkartabiliriz. Büyük oyuncular bir şeye yatırım yapıyor ama şimdi yirmi yedi milyon dolar diyor, yirmi yedi milyon dolar. Bu rakamlarda bu şirketler için ufak şeyler pek de ciddiye almamak lazım. Burada en kritik nokta yedi gün sonra başlıyor. Yani ayın onunda ne olacak? I R S'nin kararları gelmiş olacak o güne kadar ve olumsuz bir durum çıkarsa iki nokta beşlere kadar inebiliriz. Bunun sebebi şu: ilk destek hattımız burası. Yoğun alışlar var iki nokta sekizden sonra. Bunlara dikkat etmek lazım. F T X dosyası hala karamsarlığını devam ettiriyor. Dünyanın şu an en tehlikeli Barzani tokeninden sonra ikinci coin'idir kendisi. Haberiniz olsun. Şimdi Luna'ya gelmek istiyorum. Luna çok ucuz kaldı arkadaşlar. Benim beklentim kısa süreç içinde bir nokta sekizlere doğru gideceği. Yani şu an alın demiyorum ama elinde tutanlar için bu bilgiyi vermek istiyorum. sıfır nokta doksan beş üzeri kapanışlarda direkt olarak iki dolarlara gitmek zorunda. Bütün piyasa yükseliyor. Arbitrum bile bugün de iki dolar oldu. Şaka değil. Burada Luna çok ucuz kaldı. Bunun yanında Lunc ve U S T C için de bunlar geçerli. Bir fiyat atılımı lazım ama bunu ilk önce Luna'dan bekliyorum. sıfır nokta doksan beş üzeri kapanışlarda günlük bu fiyatın iki dolara gideceği artık kesin. Biliyorsunuz yakımlar var, cart var, curt var. Binance'ın desteği var. Luna'dan hala umut kesilmedi. Ben F T T'den bir durum çıkarsa Luna'da da gerçekten hala beş altı dolarları bekliyorum. Elinde tutanlar panik yapmamalı bu konuda. Sonuna kadar beklemelisiniz. Tabii ki de sepetinizi hepsine koymayın ama Luna şu an çok şık duruyor, klas duruyor. Benim için düşeni kırdığı an iki dolarlar gelecektir. Bu sıfır nokta doksan beşteki bu satış baskısı kırıldığı an her şey biter. Sizleri seviyorum dostlarım. Yorumları bekliyorum. Dün Luna'yı çok istediniz. Başka altcoin'ler varsa özel olarak sizler için inceleyebilirim.